Dünyadaki ve ülkemizdeki çok önemli şah damarı bel kemiği konulara değindiğimiz Gaf Kalabalığı programımız başladı. Sözü daha fazla uzatmadan Ohio Üniversitesi her konunun profesörü adeta bir gafka Sayın Mürsel Onan hocamın Gaf Kalabalığı yorumlarına geçiyoruz. Evet Sayın Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mürsel Hocam, ilginç bir soruyla karşı karşıyayız şu anda.
Ya sen ilginç sorularla gel bana ya. Ya ilginç soruyla yani karşılaşmak benim doğamda var yani ya.
Sayın Mürsel Hocam, kazandığım maaşımı direkt eşime veriyorum. Bunun sizce sakıncası var mı?
Diyor ki maaşımı alır almaz eşime veriyorum. Bunda bir sakınca var mı?
Oo ya olur mu öyle şey ya? Yani siz kimsiniz? Olur mu öyle şey ya? Maaşını alıyorsun direkt eşine getiriyorsun ya. Eşine derken burada karısına veriyor galiba değil mi yani?
Ha, tabii tabii.
Adam şeyine veriyor yani. Eşine veriyor parayı değil mi? Yekten. Ya olur mu oraya direkt bana getireceksin ya.
Aynen hocam. Nasıl yani hocam?
Şimdi sevgili Ahmet Ali'ciğim, sevgili arkadaşlarımız, yani siz merak etmeyin. Tabii ki kazandığınız parayı eşinize, karınıza vereceksiniz ya. Sen eşine ver ki eşin de sana versin. Yoksa eşin sana da vermez yani.
Tabii.
Niye eşine vereceksin?
Niye hocam?
Erkek parayı bilir mi ya? Erkek parayı bilmez ki ya.
Bilmez mi?
Erkek tabii ki paradan anlamaz ya.
Ha.
Eşine verdiği zaman eşi onun kıymetini bilir. Daha çok mala mülke yatırır. Alım, haftalık alacak yani. Erkek eşinden haftalık alacak.
Ha.
Tabii ki canım. Bu arada şu araya küçük bir şey girmek istiyorum izinle Ahmet Hocam.
Lütfen, lütfen.
Şimdi aylık 5.000 lira, 7.000 lira olan, 9-5 arası çalışma süresi olan, ihtiyacı olan, iş ihtiyacı olan varsa bana da haber versinler. Ben de arıyorum.
Öyle mi?
Onu söylemek istedim.
Evet, buradan da bir duyuru.
Ya ayrıca her şey geçtim, her şey geçtim anladın mı? Ya sen böyle bir erkek bulmuşsun kadın olarak, anladın mı?
Hı hı, hı.
Ya bu erkek, ya bu işsizlikte yani böyle bir erkek bulmuşsun. Ondan sonra baş tacı yapman lazım değil mi? Yani bunlar nesli korunması gereken erkekler ya.
Değil mi? Kesinlikle hocam.
Ahmet Ali'ciğim yani böyle adam da kalmadı açıkçası.
Kalmadı hocam.
Ya bak şimdi 500 bin daha şimdi işsiz çıkmış piyasaya.
Ya sormayın hocam.
İşsizlik artıyor ya.
Hiç sormayın hocam.
Hiç iş, ama tabii kadın hesabını kitabını bilir ya. İyi bilir yani. Bunu nereden biliyoruz peki biz Ahmet Ali?
Nasıl? Nereden hocam?
Nereden biliyoruz? Ana haberlerdeki mesela o ekonomi bölümleri var ya.
Evet.
Orada mesela para sayan, devamlı dikkat edin kadın elidir yani. O parayı devamlı
Aa,
şeye basır böyle. Tabii. Tabii tık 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 o mesela şey dikkat et mesela para sayma makinesinde dişidir.
ya evet.
Dişi olmasa sayamaz zaten parayı.
Evet.
Yani parayı böyle koyuyorsun dişi dişi sayıyor değil mi?
Bir de o saymadan parayı süngere batırır elini, ıslak süngere.
Süngere batırır. Tabii canım o araya sıkışmasın, üst üste yapışmasın.
Evet. Yalar ya da böyle. Evet.
Niye? Kadın çünkü biliyor, değerini biliyor.
Evet.
Ama erkek üçer beşer atar.
Gerçek rakamı göremez.
Çünkü erkek odun gibi eli var erkeğin ya.
Odun gibi el tabii.
Kütük gibi, taş gibi şey değil, estetik değil.
Değil mi?
Anladın mı? Bir taraftan.
Yani burada ne oluyor? Sübliminal mesajların olumsuz yanları olduğu gibi olumlu sübliminal mesajlar da var. Burada mesela para sayan kadın eli gördüğümüzde biz tik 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 gördüğümüzde ne oluyor? Diyorsun ki parayı kadına ver diyorsun diyor. Orada tabii ki sana gönderme yapıyor yani.
Evet hocam.
Televizyonda o ekonomi programlarında falan filan hani o para sayma hikayesini sana bilinçaltından diyor kadına diyor parayı ver diyor. Sen anlamazsın diyor, öküz. Sen kimsin diye diyor paranın değerini bileceksin erkek diyor.
Sen kimsin?
Sen kadına ver diyor parayı diyor. Resmen bunu yekten sübliminal olarak söylüyor. Alttan alttan söylüyor yani. Biz de ne yapıyoruz? Parayı o güzel elli kadın sayıp değerini biliyorsa tabii ki kadına vereceğiz diyor.
Kadına veriyoruz. Evet hocam.
Nereye vereceksin? Başka yani. Sen yine o kadını eşine vermezsen gideceksin başka bir kadına vereceksin ya. Tabii ki yani sen eşine vermezsen sonuçta başka bir kadın yiyecek onu yine o parayı.
Evet. Ama o Allah korusun hocam.
Erkeğin genelde affedersin fok yemesinden kaynaklanan şey bir ekonomik sıkıntıya girer aile.
Ha. Evet, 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 evet.
Aile sıkıntıya girer. Ama birdenbire kadının bir taraflarından para çıkar.
Evet, evet hocam.
Altın çıkar, para çıkar. Sen ya en zor durumda kadından para çıkıyor ya.
En zor durumda. Evet.
Ya arkadaşım sen hangi zamanda bu parayı biriktirdin, altını yaptın, gömdün ya? Değil mi?
Evet hocam.
Ama işte kadın işte böyle bir şey. Parayı, altını böyle sen hiç ummadığın zamanlarda biriktirme, saklama şeyine sahip.
Kadın böyle bir şey.
Gücüne.
Kesinlikle aynen.
Onun öyle bir şeyi var yani. Çekiyor böyle kafa, ona göre kurgulanmış.
Ha öyle değil mi?
Yani onun yapısal, organik ve evrensel şeyi, algı titreşimi ona göre ayarlı. Bu orada böyle bir şey var.
Evet.
Lob var.
Löp var.
Lob var. O lob onu sağlamış oluyor.
Direkt.
Yani kısacası özet geçiyorum Ahmet Ali'ciğim.
Buyurun hocam.
Özetçe kadınlar ailenin kayyumudur. Bu yüzden de altın para karışık olduğu için kayyumcu da denir buna. Bak. Gördün mü? Kayyumcu.
Aa, hocam yine süper bağladınız ya.
Evet.
Bravo hocam yani.
Yani bunlara işte bu açıdan bakmak lazım, değerlendirmek lazım. Yoksa hayat çok anlamsız, çok zevksiz, renksiz olur yani.
Çok.
Ahmet Ali'ciğim böyle bakmazsak.
Evet hocam. Yani hocam yine eşsiz yorumlarınızla zaman su gibi akıp geçti hocam. Bir programımızın daha sonuna geldik.
Çok güzel.
İzninizle programımızı kapatıyoruz.
Buyurun, buyurun.
Evet sevgili seyirciler, bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.